Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak safran bitkisi hakkında konuşacağız. Safran, süsengiller familyasından, sonbaharda çiçek açan, yirmi otuz santimetre boyunda, çiğdem cinsinden soğanlı bir kültür bitkisi ve bu bitkiden elde edilen baharat olarak bilinir. Dünyanın en pahalı baharatlarından biri olmasıyla da ünlüdür. Safran, dünyanın en pahalı baharatı unvanını uzun yıllardır elinde tutuyor. Kalitesine göre bir kilo fiyatı yüz yetmiş bin ile üç yüz bin lira arasında değişiyor. Safranın toplanması oldukça meşakkatli ve ciddi bir iş gücü gerektiriyor. bir kilogram safran elde etmek için iki yüz elli bin safran çiçeği gerekiyor ve bunların toplanabilmesi için de altı yüz iş saati gerekli. Bunun yanında her bir safran çiçeği sadece üç tel safran üretiyor ve senede yalnızca iki defa çiçek veriyor. Dolayısıyla çok özenli ve hassas bir çalışma yürütmek gerekiyor. Safranın faydaları. Antioksidan özelliği. Safran, güçlü antioksidanlar içerir. Bu sayede vücudu serbest radikallere karşı korur ve yaşlanma belirtilerini yavaşlatmaya yardımcı olur. Sağlıklı görüş, göz sağlığı için faydalı olduğu düşünülür. Sinir sistemi. Depresyon, anksiyete gibi ruhsal rahatsızlıkların tedavisinde destekleyici olabilir. Sindirim sistemi, hazımsızlık, şişkinlik gibi sindirim sorunlarına iyi gelebilir. Safranın kullanım alanları: mutfak, yemeklere renk ve aroma vermek için kullanılır. Özellikle pilav, tatlı ve bazı içeceklerde sıklıkla tercih edilir. Kozmetik, cilt bakım ürünlerinde ve parfümlerde kullanılır. Tıp, geleneksel tıpta çeşitli rahatsızlıkların tedavisinde kullanılmıştır. Safran seçimi ve saklama. Safran alırken, telli ve parlak olanları tercih etmek önemlidir. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.